Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Uzak Şehir analiziyle videosuyla karşınızdayım. Uzak Şehir'de önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Ali Albora çocuğunu alarak Kanada'ya kaçmayı başarabilecek mi? Tabii ki de e, Cihan Albora evlilik teklifini geçtiğimiz haftaki bölümde duymuşsunuzdur ve tabii ki de bu teklifte ısrarcı olacak. Hatta Ali Albora'yı köşeye sıkıştırmaya devam edecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ali Albora ve Cihan Albora arasında bir evlilik kaçınılmaz olacağını düşünüyorum. En azından Ali Albora bir fırsat kazanabilir. Yani tekrardan Deniz Albora'yı da alıp Kanada'ya kaçmayı deneyecektir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler peki Ali Albora mutlu olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Cihan Albora'nın ben bu tutumunu beğenmedim. Bir nevi tehditvari bir şekilde Ali Albora ile benimle evlen şeklinde bir tavır tutunuyor. Hatta eğer benimle evlenmezsen seni cezaevine attırırım şeklindeki bu tutumunu ben hiç hoş bulmadım. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ali Albora'nın e, teklife cevabı ne olacak? Bizler de çok merak ediyoruz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.